Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi size Mevlüt kardeşimi yakalamışken kısa bir video çekip fikirlerini almak istedim sizler için Mevlüt kardeşimin. Şimdi kısaca size Mevlüt kardeşimi anlatayım, tanıştırayım. Mevlüt Demir kardeşim bundan aşağı yukarı 6 ay önce sağ olsun Savaş abisine güvenerek hiç buraya gelmeden abi bana 5 tane Fleckvieh sütçü simental gebe düve oradan gönder gelsin dedi. Biz de kendisine burada o zaman 20 tane gebe düvenin içerisinden seçtiğimiz 5 tane gebe düveyi o buraya hiç gelmeden göndermiştik. Şimdi Mevlüt kardeşim Türkiye'de Ege bölgesinde Edremit ilçesinde yaşıyor. Malum orada bundan sonra turizm sezonu başladığı için yerli yazlıkçı vatandaşlarımız yazlıklarına geleceği için kendisi de o bölgede parakende süt satışıyla uğraşıyor ve bundan sonrasında da süte ihtiyacı olacağını düşünerekten bu sefer de hazır sağılır inek ya da doğumuna bir ay kalmış, 2 ay kalmış, ikinci doğumunu yapacak, üçüncü doğumunu yapacak inek istediğini söyledi bana. Ben de kendisine yardımcı olabileceğimi söyledim. Ama gel dedim, bu sefer yüz yüze tanışalım. Her seferinde böyle her alışveriş öyle gönder gelsin ne olmaz. İnek çok daha ciddi bir konudur. Gel ineğini kendin gör. Memelerini okşa, boyunu, posunu, salını, her şeyini gör demiştim. O da sağ olsun biz onun için çiftliğimize buraya onun siparişi üzerine çalıştığımız çiftliklerden böyle güzel inekler seçtik. Mesela şöyle göstereyim size arkadaşlar. Buraya böyle inekler seçtik, getirdik, ahırımıza koyduk. Şu anda mevcutta elimizde ağır gebe olarak aşağı yukarı 10 tane hayvanımız var. 3 tane hazır sağılır durumda ineğimiz var burada. Burada burası tabii arkadaşlar Biga'daki bizim karantina çiftliğimiz. Şimdi Mevlüt arkadaşıma sormak istiyorum. 10 tane hayvanın içerisinden de buradan yaptığımız çalışmalar neticesinde geldi kendisi şimdi 5 tane ona tavsiye ettiğim 5 tane ineği seçti. Zaten kendisi de görünce hayran kaldı. Şimdi kendisi ifade etsin size. Çünkü videolar her ne kadar da olsa gerçeği yansıtmıyor. Yani hayvanlar kimisi çok güzel çıkarken kimisi çok kötü çıkabiliyor videolarda. Böyle bir sorunla karşılaşmamamız için de kendisi bizlere anlatsın bakalım fikirlerini. Evet Mevlüt kardeşim, bize anlat bakalım. Teşekkür ederim. Bu arada da daha önce bana video göndermiştin. Onu da YouTube kanalımızda zaten paylaşmıştık. Senin anlatımın YouTube kanalımızda var. Şimdi ineklerle ilgili fikrini de senden duymak istiyorum.
Abi öncelikle ben sana teşekkür ederim. Bize böyle hayvanları almayı, seçmeyi nasip ettiğin için. Arkadaşlar ben daha önce de Savaş abi size anlattığı gibi 5 tane GEBEDÜVE almıştım. Tabii ki çok memnun oldum. Ben bu hayvanları hiç görmeden aldım. Bana herkes dedi hatta ya insanlar kurbanlık hayvan alırken bile görmeden hayvan almıyorlar dediler bana. Ama ben Savaş abi çok araştırdım. Savaş abi bu işi gerçekten dürüst ve kaliteli yapan ender bulunabilecek bir insanlardan birisi. Bu sefer Savaş abinin yanına kendimiz misafir olduk. Çayımızı içtik, kahvemizi içtik ve şu an görmüş olduğunuz hayvanları almaya talip oldum. Allah nasip ederse de bunları alıp damımıza götüreceğiz. Ben size şöyle açıkça net olarak bildireyim arkadaşlar. Ben yıllardır hayvan bakıyorum ve şu an benim bulunduğum Ege bölgesinde ben şu kalitede, şu salda, şu irilikte inek hiç hayatımda görmedim yani. İlk defa görüyorum. Benim damımdaki düveler daha ilk doğumun olmasına rağmen bile şu an bunlara yakın değiller. Ama onlar da tabii büyüyünce, bunların yaşına gelince onlar da böyle olacaklar. Gerçekten de kalitenin adı derseniz Savaş Dursun diyorum yani arkadaşlar size burada.
Yok canım, o kadar abartma abi. Ben elimden geleni yapıyorum. Ben kendim zaten bütün hayvanları arkadaşlar, Mevlüt kardeşim, ben bütün aldığım hayvanları sanki kendim sağacakmışım gibi, kendime damızlık yapacakmışım gibi özene bezene seçiyorum. Tek tek.
Anlıyorum abi.
Yani bir çiftliğe gidiyorum, 10 tane hayvan varsa satılık, içerisinde benim kafama yatan, benim istediğim kriterlere uygun olan hayvanı, ister bir tane, ister 5 tane, ister 10 tane, ama benim istediğim gibi olacak.
Tabii ki abi.
Benim istediğim gibi değilse, benim kalite standartım dışındaysa, isterse adam bana hayvanını bağışlasın, gene getirip o hayvana yem vermem.
Doğru diyorsun abi.
Yani benim kaba yemimi, kesif yemimi kalitesiz hayvanın yeme şansı yok.
Doğru diyorsun.
Ama işte gördüğün gibi bu kalite standardına sahip, şu kalite standardına sahip maslara bak. Bu hayvan kuruda mesela şu anda.
Tabii ki abi.
Kuruda olan bu hayvan. Şu da kurutulmaya çalışılan bir hayvan. Bu hayvan şu anda 7 aylık civarında gebe. Şu hayvan kuruya alınmış bir hayvan. Şu anda 8 aylık civarında. Orada ineklerimiz var. Onlar da aynı şekilde. Yani benim yemimi yiyecek olan hayvan bu kalitede olacak.
Evet abi.
Ben buyum.
Ama gerçekten de abi ben senin elindeki hayvan gibi kaliteli hayvan ben görmedim yani abi.
Sana bak sana,
Ben sana bu kadar söylüyorum.
evet, sana ya da bir başkasına özel bir hizmet vermiyorum.
Tabii ki abi. Bu senin dürüstlüğünü yansıtır zaten abi.
Onu aynen tüm samimiyetimle söyleyeyim. Ben kişiye özel hizmet vermiyorum. Benim kalitem bu.
Doğru diyorsun abi.
Ama Allah razı olsun. Yani ben yıllardır yaptığım çalışmalarla doğru şeyi yaptığımı, sizlerin bu beni öven sözleri beni çok sevindiriyor, gururlandırıyor.
Övme demeyelim abi ona. Biz neyse doğruyu söylüyoruz burada yani.
Allah razı olsun kardeşim. O sizin güzelliğiniz.
Senden de Allah razı olsun abi.
İnşallah da aynı şekilde olmaya her zaman devam edeceğiz. Yıllardır bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Kalite üzerine devam ediyor ki her zaman söylüyorum, her videomda söylüyorum. Bu ülke hayvancılığı tamamen ve tamamen biz nasıl süt fiyatlarına müdahale edemiyorsak, Biz ürettiğimizin fiyatını koyamıyorsak bizim yapmamız gereken tek şey nedir? Kalitemizi yükseltmek, verimliliğimizi yükseltmek.
Evet abi.
Anlatabildim mi? Şimdi sana vereceğim şu inek nasipse sana doğumunu yaptıktan sonra ben iddia ediyorum sana 35 ile 40 kilo civarında bu hayvandan süt sağacaksın. Çünkü sahibine oldukça yakından tanıyorum.
Doğrudur abi.
Bu hayvan şu anda 3. buzağısına gebe. Kurutulmadan önce bu hayvan 35-38 litre civarlarında süt veriyordu. Veriyordu. Şimdi bu 3. doğumu olacak. Bu 3. doğumunda da inşallah sana 35 litrenin altına düşmeyeceğini garanti ediyorum. Belki 45'leri falan rahatlıkla zorlayabilecek bir hayvan.
Maşallah. Abi zaten hayvanın salından da belli.
Aynen.
Her şeyinden belli yani, ayak yapısından, salından. Şimdi bazı arkadaşlar diyor simental var, simental var. Ama gerçekten de yani şu hayvanın kalitesi kendini belli ediyor abi.
Değil mi?
Kim ne derse desin.
Şimdi telefonun açısındandır, şeyindendir bilmiyorum arkadaşlar. Telefonu da yeni aldım. Sizlere daha iyi videolar çekebilmek için, daha net videolar çekebilmek için inek videoda küçük gözüküyor.
Küçük mü gözüküyor? Yapma abi ya.
Evet. Videodaki açıdan hayvan daha,
Ben şöyle bir eğileyim abi.
yani cüssesi o kadar çok büyük gözükmüyor. Her neyse bizim için çok da büyüklük önemli değil. Ama işte sen kendin ifade ettin zaten gördüğünde. Dedin ki abi yani ben bu kadar büyük bir inek görmedim dedin.
Ben gördüğümü söylüyorum abi. Gerçekten de görmedim abi.
Şuradaki aslında bundan daha büyük boy olarak. Bir de bizim milletimizde arkadaşlar ben her zaman söylüyorum. Kimisinde renk takıntısı var. Kimisinde renk takıntısı var. Kimisinde de boy takıntısı var arkadaşlar. Ama hayvanın verimliliğiyle bunun kesinlikle hiçbir alakası yok. Özellikle renginin. Yani rengine hayvanın takılmayın. Rengine takılmayacaksınız. Zaten Fleckvieh demek, bu arada bir dipnot söyleyelim. Fleckvieh demek Almanca'da benekli inek demek. Benekli yani bir hayvan, simental dediğimiz hayvan ne kadar benekliyse o kadar Fleckvieh. Yani o kadar sütçü hayvan. O yüzden mesela benim en çok tercih ettiğim, en çok sevdiğim renkler şu önümüzde duran hayvan gibi. Beyazı daha çok olan, renkleri daha yaygın, daha parçalı olan hayvanlar benim gözümde, benim nezdimde yaptığım tercihlerde, edindiğim tecrübelerde daha çok süt veren hayvanlar. Çünkü bu hayvanlar işte bir önceki videoda da anlattık. Red Holstein'ların melezlemesinden elde edilmiş olan hayvanlar. Yani İsveç etçi simentali ile Almanların Red Holstein'ın melezlemesinden yüzyıllar önce yapmış olduğu çalışmalardan üretilmiş hayvanlar bunlar. Bu sebepten ötürü de az önceki lafımız yarım kaldı.
Ülke hayvancılığını biz süt fiyatlarına müdahale edemiyorsak yüksek verimli hayvanlar sayesinde kendimizi koruyabiliriz, kar edebiliriz.
Hem yüksek verim hem de yüksek yağ oranı kalite sütü.
Tabii ki o parakende piyasada çok daha fazla tercih edilmesi buna bu sefer ne yapıyor? Sizin hayvanınızın sütünün ne kadar yağlı, ne kadar proteini yüksek, kuru maddesi yüksek olursa parakende müşterileriniz tarafından daha da fazla tercih edilebilir duruma geliyorsunuz. Ama az önce ifade ettiğimiz gibi yani kimi arkadaşlar diyor ki abi simental süt vermiyor. Aha onu da size gene Kahramanmaraş'tan süt şampiyonları adı altında çektiğim, yani Kahramanmaraş'a süt şampiyonları hayırlı olsun diye çektiğim videoda ispatladım arkadaşlar.
Tabii ki abi.
Sabah sağımını yaptık sizlerle birlikte. Hayvan 19 litre, akşam sağımında 24 litre sabah sağımında verdi. İşte bir tanesi akşam sağımında 14 litre verdi, sabah sağımında 16 litre verdi. Yani eğer siz bir Fleckvieh'den, Simental'den demiyorum bakın, Fleckvieh'den süt almayı başaramıyorsanız bu sizin kendi sorununuz, kendiniz beceremiyorsunuzdur ya da ırk tercihinizi yanlış yapmışsınızdır.
Bence de abi.
Yani ırkı yanlış tercih etmişsinizdir. Koyu kırmızı olsun demişsinizdir. Kesme kafası beyaz olsun demişsinizdir. Rengine takılmışsınızdır. Yanlışlıkla etçi ırk hayvan almışsınızdır. O hayvana değil fabrika yemeği köfte ekmekle baksanız o hayvandan mümkün değil süt alamazsınız.
Tabii ki abi. Alamazsın, doğru diyorsun.
Genetiğinde yok. Bugün Angus'tan, bugün Şarole'den, bugün Limuzin'den bir 20 kilo 30 kilo süt almamız mümkün mü?
Değil tabii ki abi.
Değil. O zaman işte etçi karakteri yanlışlıkla tercih ettiğimizde maalesef süt alamıyoruz. Şimdi bu simental 40 litre süt verecek Mevlüt kardeşime. Ne olacak? İşte kendisini bu şekilde koruyacak süt fiyatlarına karşı. Parakende değil, toptana dahi verse bu hayvanın günde tüketimi şu anki maliyetlerle her şeyi hazır alsanız arkadaşlar, şu anki maliyetlerle bir ineğin günlük masrafı 36-37 lira civarında. Yani sılajınızı hazır aldınız, yoncanızı hazır aldınız, otunuzu hazır aldınız. Efendim söyleyeyim, kesif yem zaten hazır vesaire vesaire. Şu anda 36-37 lira. 40 liralık süt üretsek, bugün sütü 3 liradan satsak zaten 60 TL para topluyor. Doğru mu? Yok.
4 kere 3 120 lira para toplar abi.
120 lira para topluyor.
Tabii 120 lira para toplar.
40 lira yesin bu hayvan.
Tabii ki abi. Yine 80 lira.
80 liramız gene cebimizde ki sizler bunun sütünü şimdi parakende satacaksınız. Parakende satışla ilgili çalışan arkadaşlar, bununla ilgili çalışmalarını başaran arkadaşlar, çünkü bu da bir uzmanlık alanıdır.
Öyle tabii ki.
Yani biri süt üretimi, bir tarafta süt üretimi varken bir tarafta da pazarlama tekniği, taktiği var.
O ayrı bir iş tabii.
O ayrı bir iş. Bunu başaran arkadaşlar bu sefer 40 litre sütünü 5 liradan satsalar 200 liraya satacaklar.
Bir inekten gelir o kadar oluyor.
Evet. 40 lirasını yedirin hayvanınıza.
160 TL karınız var. Allah bin bereket versin arkadaşlar.
Allah bin bereket versin abi.
Bu bir inekten olacak kazanç. Ama gene söylüyorum, ineğinizin genetiği çok iyi olacak. Renge, boya değil, verimliliğe takılacaksınız. İneklerinizi hasta etmeyeceksiniz. İneklerinizin koruyucu aşılarını rutin olarak yapacaksınız. Hayvanlarınızın konforuna dikkat edeceksiniz. Bakın Mevlüt kardeşim geldiğinde şaşırdı. Abi dedi, biz otu yedirmeye bulamıyoruz dedi. Sen dedi hayvanların altına atmışsın. Ama bizde böyle arkadaşlar. Bakın orada hayvanlar arka tarafta otun içinde yatıyorlar. Çünkü benim için bu ineğin fiyatı bugün 20 bin lira, 22 bin liraysa otun balyası 30 lira. Varsın feda olsun.
Tabii ki abi.
Varsın feda olsun. Hani biz de hayvan altına atmak için çeltik sapı bağlıyorduk. Bu sene planımızı düzgün yapamamışız. Çeltik saplarımızı da biraz yiygi olarak da hızlı tükettik. Çeltik saplarımız bitti. Saman zaten kullanmıyoruz. Bu sefer de ben adamlarıma diyorum ki işte bizim orada beğenmediğimiz tarzdaki otları, böyle içerisinde kamış olan vesaire olan, beğenmediğimiz, hayvanın yemesine layık görmediğimiz otları atın hayvanın altına. Atın hayvanın altına, hayvan konforda yatsın. Bir simental ineğinin ayağını kuru tuttuğunuz sürece, konforunu sağladığınız sürece size çok uzun yıllar hizmet edecektir bu hayvan. Yani hayvanın sağlığına, her şeyine, kondisyonuna, her şeyine dikkat ederseniz bu hayvan size uzun yıllar boyunca hizmet edecek ve size verebileceği, patron beni rahat ettiriyor.
Tabii ki.
Patron benim bütün ihtiyaçlarımı karşılıyor. Hasta olmamam için elinden gelen ne varsa yapıyor. Ben de ona gerekli sütü sunayım, vereyim diye hayvan da kendisi mutlaka çabalayacaktır. Kardeşim senin eklemek istediklerin var mı?
Vallahi abi arkadaşlara hitaben söylüyorum yani hani Savaş abi ben çok tamam.
Arkadaşlara hitaben söyle. Ya bırak Savaş abini şimdi. İnekle ilgili bir şeyler söyle.
Ya inekle ilgili dediğim gibi abi ben yani hayatımda gördüğüm yani en kaliteli inekleri ben senin yanında gördüm yani bu zamana kadar. Daha önce de çok çiftlik gezdik, çok celep insanlarla oturduk kalktık. 13 liraya simental var diyen de oldu, 14 liraya simental var diyen de oldu ama gittiğimizde normal senin şu an şuradaki buzağlar gibi düveleri gösterdiler bize yani abi.
Aha şu düvemizi de gösterelim arkadaşlara, bakın.
Yani adamlar inek diye satıyorlar abi onları yani başka yerlerde.
Yani bu hayvan şu anda 10 aylık damızlık adayı yaptığım bir hayvan. Annesi Avusturya genetiğine sahip. Bunlar da iki tane erkek dana burada yatıyorlar. Evet. Sonra ne dedi <laughs> arkadaşlar?
Yani arkadaşlar öyle deyince abi yani ben tabii şimdi bu işi bilmeyen adama bunu zorla bir şey anlatamazsın abi.
Evet.
Ama gelip görmesi lazım. Seninle tanışması lazım. Şu hayvanları en önemlisi de yani şu hayvanları bir görmesi lazım yani abi.
Çıplak gözle gelip kendileri görmeleri lazım değil mi kaliteyi?
Tabii ki çıplak gözden gelip görmesi lazım abi. Kim ne derse desin.
Evet.
Kim ne derse desin abi. Ben onu bilir onu söylerim. Abi.
Arkadaşlar görmek için para almıyoruz.
Söyleyeyim, çayımız var, kahvemiz var, muhabbetimiz var. Var mı Mevlüt kardeşim?
Tabii çok şükür. Olmaz mı abi? Çayımızı içtik, kahvaltımızı yaptık. Senin zaten muhabbetin her şeye değer Savaş abi.
Allah razı olsun kardeşim. Yani çayımız kahvemiz var arkadaşlar.
Bir de ben şuna da değineyim yani arkadaşlar ki biz hayvanları aldıktan sonra Savaş abi bunların aşıları için bizi bilgilendiriyor. Ne bileyim hani şu aşılarını yap kardeşim, parazit aşılarını yap kardeşim. Mesela ayda 3 ay sonra bizi arıyor. Şu aşılarını yaptırdın mı kardeşim yani. Adam, şimdi Savaş abi sattı hayvanın bir de arkasında da duruyor yani. Ben hayvanı sattım. Tamam benim işim bitti. Öyle bir düşünce içinde de değil yani Savaş abi. Ben size bunu da anlatmak istedim kardeşim.
Şimdi şunu da dipnot olarak söyleyelim arkadaşlar. Şimdi ben özellikle parakende süt satan arkadaşların ahırlarında kesinlikle buzağa bakmasını tasvip etmiyorum. Yani bir alana yönelmeniz lazım. Ahırınızda süt işiyle uğraşıyorsanız sadece sütçülük yapmanız lazım. Ahırda başka safra hayvan bakmayacaksınız. Hayvanlarınızın sütünü sağacaksınız. Götürüp gerek parakendeye gerek toptana satacaksınız, bitireceksiniz. Ahırda baktığınız her safra hayvan sizin az önce yapmış olduğumuz maliyet hesabından yiyeceği için siz de sadece bu işle meşgulseniz cebiniz para görmeyecek.
Tabii ki abi.
Neden? Çünkü buradan sağdığınız, buradan elde ettiğiniz kazancı aha şurada yatan dana yiyecek. Burada yatan dana yiyecek. Buradaki düve yiyecek. Sizin de ahırınızda kendi bütçeniz kadar 3-5 ineğiniz varsa, başka da bir geliriniz yoksa bu hayvanlar, burada yatan hayvanlar böyle dana gibi yatacaklar orada. Patron getirsin yiyelim diyecekler. Tamam mı? Bu sefer de cebiniz para görmeyecek. Para görmediği için de diyeceksiniz ki abi biz bu işten para kazanamıyoruz. Şimdi ben bunu yıllardır söylüyorum. Yıllardır söylüyorum. Sütçülükle uğraşan arkadaşlar lütfen ahırınızda buzağı beslemeyin. Buzağlarınızı anında satın. Satın birileri, işte Savaş abiniz talip olmuş.
Tabii.
Buzağlarınızı alıyor ya da bir başkası buzağlarınızı alıyor. Bırakın bu işle uğraşan insanlar sizin buzağlarınızı alsınlar, yetiştirsinler en güzel şekilde. Damızlık adaylarını damızlık yapsınlar. Siz onlardan tekrardan gidip hayvanları hazır gebe pozisyonunda gidip o şekilde alın. Şimdi Mevlüt kardeşim de benim bu anlamda tavsiyelerimi dinliyor. Bu konuda ne diyorsun Mevlüt kardeşim?
Abi bu konuda ben de elhamdülillah abi.
Cebin para gördü mü buzağları sattıktan sonra?
Tabii sattıktan sonra gördüm. Ben zaten bu saatten sonra buzağı falan beslemem abi. Ben buzağımı sütten keserim.
Evet.
Ondan sonra seni ararım. Abi benim buzağlarım sütten kesildi. Sen yerine bana ya inek bul ya da bir gebe düve bul. Ona göre Savaş abi ki değerinde de geri alıyor buzağları bizden arkadaşlar.
Aynen.
Buradan söyleyeyim ben size.
Şimdi bakın bu hayvanların arkadaşlar, buradaki hayvanların karnında benim spermalarını bildiğim buzağlar var.
Bunda hayvanların şimdi inekleri Mevlüt kardeşime vereceğiz. Bunlar bir ay sonra, 2 ay sonra doğuracaklar. Yeter ki kendisi özenle benim tarif ettiğim şekilde doğumlara müdahale etmeden, buzağlarını yormadan doğumlar gerçekleştirilecek. Doğduktan sonra yapılacak olan hemen buzağlara koruyucu aşılar ilk 100 gün içerisinde rutin aşı programına tabi tutulacaklar. Kulak küpeleri takılacak, her şeyleri takılacak. Bu arada da Mevlüt kardeşim bu buzağların desteklemesinden faydalanacak. Efendime söyleyeyim, ondan sonra buzağlar 120 günlük olduktan sonra da beni arayacak. Şimdiden sözleştik. Doğru mu?
Tabii söz abi. Söz.
Evet, şimdiden sözleştik arkadaşlar. Buzağlar sütten kesildiği gün artık bir tane, 3 tane şu an 120 günlük olduklarında bana gönderecek.
Evet abi.
Ya da ben ona bir tane inek göndereceğim karşılığında. Yerine 4 tane buzağımı buraya getireceğim. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani böyle de devam eden, sürekli devam eden bir alışveriş içerisinde olacağız hep birlikte. Sizin de cebiniz para görmüş olacak bu sayede.
Tabii ki abi.
Doğru mu?
Doğru abi.
Evet, bunu da dipnot olarak söyledim. Mevlüt kardeşime buzağları alacağımızın da sözünü verdik zaten.
Tabii ben de söz verdim.
Daha önce de aldık buzağlarını. Kendisine de özellikle tembih ediyorum. Gözünü seveyim, bana bu hayvanların buzağlarını mutlak suretle geri getir. Neden? İçlerindeki genetiği ben biliyorum. İçlerindeki genetiği bildiğim için bu hayvanın ne vereceğini çok iyi biliyorum. Herkes istiyor ki bu hayvan erkek buzağı doğursun. Hayır arkadaşlar, ben istiyorum ki bu hayvan inşallah dişi buzağı doğursun.
İnşallah abi.
Çünkü ülke hayvancılığını böyle kaliteli genetiği üreterek çoğaltırız. İşte bu hayvan bize ne doğuracak? İnşallah nasip kısmet ederse böyle bir buzağı doğuracak arkadaşlar. Biz de onu en güzel şekilde yetiştireceğiz. Tekrardan yetiştirdiğimiz hayvanı ülke hayvancılığına geri kazandıracağız.
Tabii ki abi.
Doğru mu?
Doğru abi.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Dediğim gibi kapımız herkese açık. Alışveriş yapmak şart değil. Hoş sohbet, muhabbet etmek, ülke hayvancılığı hakkında konuşmak, Savaş abinizin tecrübelerinden faydalanmak isterseniz her zaman Mevlüt kardeşim gibi gelebilirsiniz. İstediğiniz zaman gelip görüşebilirsiniz arkadaşlar. Selametle kalın. Mevlüt kardeşim sana da hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abicim. Allah razı olsun.
İnşallah
Senin de eline yüreğine sağlık.
malımızdan tüyünce hayır gör.
Sen de inşallah abi.
Görüşmek üzere.